Selamlar arkadaşlar. Sürekli far abartıyorsun, far abartıyorsun diyenlere inat. Bugün ruju da abarttım. Ee, bugün size neyden bahsedeceğim ama bahsetmek istediğim şey, e, konudan önce şöyle bir şey anlatacağım. Dün canlı yayın açtık. Meltem hemen yazmış ki Amine bu canlı yayını sil. E, çünkü konuştuğumuz şeyler bizi içeri attırabilirdi. Ben ilk başta kendimden korkmadım, silmeyeyim dedim ama sonra bir baktım o katılımcıları da içeri attıracak şeyler var. Dedim ki tamam silelim. Bu arada chat'teki A K P'li de diyor ki Türkiye özgür bir ülke, Türkiye bölümü. Özgürlük böyle, bu kadar işte. Neyse. Size e, dün chatte şu konuşuldu. C H P şey göndermeli mi? İmralı'ya heyet göndermeli mi? İmralı'ya gidişi okey demeli mi? E, birçoğumuz dememeli. E, seçmene rağmen bir şey yapmamalı diye düşündük. E, ve terör örgütü liderinin de siyasi bir şey gibi alınması, bir karakter gibi karşılık bulmasını da rahatsız edici buluyoruz. Neyse efendim, aramızda tabii ki saygı duyduğumuz insanlar da dediler ki gitmeli, böyle düşünmenize üzüldüm falan diyenler oldu. Bugün e, Nevşin'in yayınını izlerken bir anket sonucu paylaştım. Ve ankette şey diyor, e, C H P seçmeninin yüzde sekseni bu sürece karşı. Ya bu C H P'nin bunu yapıp yapmaması gerektiğiyle alakalı çok net bir şey söylüyor. C H P bunu yapmamalı. Neden? Çünkü seçmeni istemiyor. Çok basit. Yani seçmeni istemiyor ve C H P şunun farkında olmalı. Kendi seçmenini A K P seçmeniyle karıştırmamalı. A K P seçmenini şey yapabilirsiniz. Her şeye lider evet dedikten sonra ikna olabilir. Ama C H P seçmeni öyle bir yerde değil. Ee, ve sürekli işte ya seçmen bir şekilde oy verir, ya seçmenin başka tercihi yok diye diye bu noktalara geldik. Ama C H P artık bu hataları yapmamalı ve o komisyona gitmemeli. Bakalım bugün galiba belli olacak C H P ne diyecek. Ama bu arada C H P'nin kararını A K P'den sonraya bırakması da çok çok iyi. Bence de böyle yapmalıydı. Yani e, kararı C H P'nin almasına, bu siyasi faturayı C H P siyasi faturasının C H P'sine, C H P'ye kesilmesi hiç gerek yok. Çok iyi oldu. Neyse buralar hareketlendi. Ben kaçayım. Görüşürüz.